Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bugün Cuma suresini okuyacağız inşallah. Cuma namazının farz olduğunu işte belirten ayetler bu surede inmiş. Ayrıca işte Peygamber Efendimiz Cuma hutbesini okurken o anda bir kervan geliyor şeye dışarıdan, bir de ticaret kervanı. İnsanlar oradan efendim gidelim de bir şeyler alalım diye Peygamberimiz hutbe ederken Peygamber şeyi terk etmişler, gitmişler. Önceden Cuma namazının hutbesi de bayram namazları gibi sonradan okunurmuş. Bundan sonra Cuma namazının hutbesi öne alınmış yani. on iki kişi kalmış cemaattan. Diğerler işte kervandan işte bir şeyler alak diyen hmm. gitmişler. İşte seni ayakta bıraktılar diye ayette gelecek, şimdi okuyacak işte. Onun üzerine bu sure inmiş işte, evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yusebbihu lillahi ma fis semavati ve ma fil arz. Yerde gökte yusebbihu lillahi, Allah'ı tesbih eder. Ma o şeyler ki fis semavati ve ma fil arz. Yerde gökte ne varsa hepsi kendi lisanıyla Allah'ı tesbih eder. Bak önceki surede böyle dedi. Kendi lisanıyla tesbih eder ama Allah Teala siz onları anlayamazsınız. Evet. El Melik, Allah Teala maliktir. Yani güç sahibi, mülkiyet sahibidir. El Kuddüs. Kuddüs neydi? Gözetendir. İnsanlara işte efendim gözetip onlara istediklerini verendir. El Azizül Hakim. Her şeye gücü yeten ve hikmet sahibi Allah Teala'yı yerde gökte ne varsa devamlı tesbih ederler. Hüvellezi, o Allah ki bease gönderdi fil ümmiyine, ümmilere gönderdi. Ümmilerden gönderdi. Rasulen bir peygamber. Efendim peygamber de ümmi, halk da ümmi gönderdi ümmi. Efendim e, Rasulen minhum, onlardan yetlü aleyhim, okuyan onlara ayati, Allah'ın ayetlerini onlara okuyan ümmi bir peygamber gönderdi. Ve yüzekkihim, onları temizliyor o peygamber. Daha ve yuallimhum, onları öğretiyor. El kitaba, kitaba ve hikmeti, hikmet. Hikmetlerini peygamberin sünneti. Yani kendi sünnetini, o ibadetleri nasıl yapacağını onlara öğretiyor, evet. Ve imkanı olsalar da min kabl, önceden yani peygamber gelmeden önce olsalar da fi dalal mübin, apaçık bir yanlışlıkta, ha, batıllıkta olsalar da Allah Teala peygamberini gönderip onlara işte dinlerini öğretiyor diyelim, evet. Ve aharine, diğerlerinde minhum, onlardan, onlardan sonra gelenlere de ama lemma yelhagu bihim, onlar daha hala henüz ona kavuşmadılar. Yani peygamberimizin burada öncekilere ve sonrakilere, bütün alemlere peygamber olduğunu gösteriyor. Daha doğmamış olanlara, gelmemiş olanlara da Allah Teala peygamber olaraktan gönderdi diyor, evet. Ve huve Allah azizül hakim, işte azizdir, hakimdir, her şeye gücü yeter. Efendim hikmet sahibidir. Yani peygamber göndermesini, mesela son peygamberi bütün insanlara göndermesi de Allah Teala'nın bir hikmetinin gereğidir, evet.
Zalike işte bu Allah Teala'nın peygamber gönderip insanlar işte dinlerini öğretmesi, onları temizlemesinin sebebi fazlullah. Allah'ın lütfudur. Bu Allah'ın bir lütfudur. Yu'ti verir men işi dilediğini Allah lütfunu verir. İnsanları bağışlar. Vallahi Allah zül fazül azim. Büyük fazilet sahibidir. Yani büyük lütuf sahibidir. Onu da diyor dilediğine verir. Evet. Meselüllezine o kimselerin misali. Na, kimin misali? Hummülü Tevrat. Tevrat yüklenenlerin misali. Yani e, efendim Yahudi alimlerinin misali. Evet. Sümme sonra lem yahmülü onu taşımadılar bak. Tevrat'ı Allah Teala ne yaptı? Bütün semavi kitapları Allah Teala Kur'an hariç Kur'an alimlerine emanet etmiş. Alimler onları okuyup insanları irşad edecekler diye. Fakat ne yapmışlar? Bozmuşlar kitapları, tahrif etmişler. İşte diyor ki onlar onun gereğini yapmadılar. Yani üzerindeki yükün, emanetin kıymetini bilmediler. Kemesel hımar, işte onların misali affedersin eşek gibidir. Öyle ki yahmülü esfaran, esfaran. Esfar büyük büyük büyük, büyük kitaplar, ciltler demek, ciltlerce kitaplar demek. Yani, yani eşek büyük büyük kitapları taşır ama efendim onun içindekinden haber olmaz. O alimler de diyor o kitapları okudukları halde hükmünü uygulamadıkları için aynı bir eşek hükmündedirler. O da taşıdığından haberi yok. Bu da taşıdığından haberi yok diyor. Evet. Bi'se ne kötü mesele kavmi. Bu kavmin misali ki ellezine kezzebu ayetillah. Allah'ın ayetlerini yalanlayan kavmin durumu ne kötüdür. Allah'ın ayetleri kendilerine geldiği halde ne yapıyorlar? Yalanlıyorlar. Vallahu Allah la yehdi hidayet edilmez el kavme zalim. Zalimler kavmini hidayete erdirmez demiş. Evet. Kul de ki ya eyyühellezine hadu, ey Yahudiler. Yahudilere de İn zaamtüm, eğer iddia ediyorsanız ennekum siz evliyaullah, işte Allah'ın dostları, sevgilileri, biz Allah'ın dostları, işte Allah'ın oğulları diyorlar, sevgilileri diyorsunuz ya, evet. Eğer bunda doğruysanız min dûninas, insanlardan başka sadece Yahudiler Allah'ın dostu velisi iseniz fetemennül mevt, o zaman ölümü temenni edin. Ölümü temenni edin, bir an önce gidin Allah'a kavuşun. Madem ki Allah'ın dostusunuz, Allah sizi seviyor. Evet. İn kuntum sadıkîn. Eğer doğruysanız iddianızda hadi bunu yapın diye Allah Teala Peygamberimiz diyor ki hadi onlara de de böyle yapsınlar. Ha. Ve la yetemennevnehu, onu temenni edemez, isteyemezler. Niye? Ebeden ebediyen bima kaddemet eydihim. Elleriyle yaptıkları günahlarından dolayı onu isteyemezler. Evet efendim biz Allah'ın dostları, sevgilileri diyorlar ama her türlü kötülüğü de yapıyorlar. Devamlı günah işliyorlar. O zaman Allah'ın huzuruna gittiği zaman bunun hesabını nasıl verecekler? Dolayısıyla istemezler diyor. Vallahu Allah alimin biz zalim. İşte Allah Teala böyle zalimleri bilir. Başka süre diyor. Onlar bin yıl ömür yaşamayı isterler. Bırak ölmeyi. Bin yıl yaşamayı isterler. Hatta Allah Teala diyor ki bin yıl yaşasalar bile o, onları cehennemden uzaklaştıramaz. Evet.
Kul de ki innel mevte muhakkak ki ölüm ellezo ki tefirune minhu. Siz ondan kaçıyorsunuz. Sizin kaçtığınız ölüm var ya, evet. Fe innehu mülâgîkum mutlaka size kavuşacak. Mutlaka başınıza gelecek. Sümme sonra turaddûne döndürüleceksiniz ila alemil gaybi ve şehadeti. Gizli ve açığı bilen Allah'a döndürüleceksiniz. O zaman fe yunebbikum o da size haber verecek bima kuntum ta'melun. Yaptığınız amelleri size haber verecek. Onun için ölümden kaçmasınız, o size gelir kavuşur demiş. Evet. Sadakallahul azim diyelim.
Evet, devam abi.
Devam mı?
Ha, şey, tamam. Teala dedim mi?
Evet. Bima kuntum ta'melun işte yaptığınız amellerde size haber verecek mi?
Evet, tamam.